Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere faydalı olabileceğini düşündüğüm bir eklentiyi tanıtacağım. Eklentimizin adı Light Painter. Bu eklenti aracılığıyla çizimler yaparak sahnenize ışık kaynakları ekleyebileceksiniz. Sizinle linkini paylaşacağım bu sayfadan detaylı bilgilere de ulaşabilirsiniz. Şimdi gelin eklentiyi indirelim. Sağ tarafta Releases yani sürümler bölümünde Latest'a tıklayalım. Buradan Light Paint 062 zip dosyasını indiriyoruz. Şimdi Blender'a gidelim. Blender'da Edit menüsünden tercihlere gidelim. Ardından Install butonuna tıklayıp eklentiyi bulup kurabilirsiniz. Eklentiyi kurduktan sonra Light Paint yazarak arayabilirsiniz. Şimdi eklentiyi aktif hale getirelim. Şimdi penceremizi kapatabiliriz. Gelin şimdi basit bir sahne oluşturalım. Buraya bir maymun nesnesi ekleyeceğim. Bu maymunu Z ekseninde 1 derece yukarı çıkaralım. Subdivision Surface ekleyelim. Shade Smooth'la yumuşak bir gölgelendirme verelim. Sonrasında Rendered moda geçelim. İsterseniz daha etkili sonuçlar alabilmek için Cycles Render motoruna geçelim. Şimdi bu sahnemizde bulunan ışık nesnesini silebiliriz. Şimdi N'ye basalım. Light Paint sekmesine gelelim. Burada dikkat ederseniz çeşitli seçenekler var. En üstteki menüde çizim rehber seçenekleri vardır. Çizimleri cursor'a göre, bakış açısına göre veya yüzeye göre yapabilirsiniz. Ben en iyi sonucu 3D Cursor ve Surface'da aldım. Burada Surface'da örneklendirelim. Şu maymun nesnesine birazcık yakınlaşalım. Burada dikkat ederseniz ışığımız şu an için yetersiz. Bunun için öncelikle Solid moduna geçelim. Şimdi diyelim ki bu maymunun sağ tarafına bir ışık kaynağı eklemek istiyorsunuz. Bu ışık kaynağını maymunun yüzeyindeki çizgiye göre ekleyebilirsiniz. Şöyle isterseniz 3'e basalım ve Right Orthographic yani sağ ortografik görünüme geçelim. Burada 4 tane çizim yapabileceğimiz araç var. Freehand'de serbest çizimler yapabiliyoruz. Clear All ile tüm çizimleri temizleyebiliriz. Lines ile düz çizgiler oluşturabilirsiniz. Polygons ile sürekli çizimler oluşturabilirsiniz. Şimdi isterseniz Freehand'i kullanalım. Şimdi bu maymunun sağ tarafında bir çizim gerçekleştireceğim. Şu şekilde. Tekrardan 3 boyutlu alanda bakalım. Evet, yeterlidir diye düşünüyorum. Tekrardan Rendered moduna geçelim. Sonrasında tek yapmamız gereken bir ışık kaynağı eklemek. Burada point yani nokta ışığı ekleyebilirsiniz. Ayrıca güneş ışığı ekleyebilirsiniz. Sonrasında spot ışığı ekleyebilirsiniz. Area ile bölge alan ışığı ekleyebilirsiniz. Sky texture ekleyebilirsiniz. Gökyüzü dokusu. Ayrıca Mesh Hull ve Light Tube seçenekleri de var. Bunları da inceleriz. Şimdi diyelim ki bu maymunun sağ tarafına ben bir alan ışığı ekleyeceğim. Area'ya tıklıyorum.
Dikkat ederseniz alan ışığı hemen maymunun sağ tarafında belirdi. İsterseniz bu ışığı da düzenleyebilirsiniz. Paint Area Lamp araçlarını şöyle bir tanıyalım. Öncelikle burada ışık sayısı var. Burada one denilmiş, yani bir tane. Eğer birden çok çizim yapmışsanız per stroke'a da alabilirsiniz. Offset ekseni Surface Normal'a göre ayarlanmış. Buradaki çizimi baz almış. İsterseniz burada X ekseninde belirleyebilirsiniz ışığı. Bakın burada hemen X eksenine göre ışığı ayarladı. Y eksenine alalım. Y ekseninde arkaya doğru ayarladı. Z eksenine aldığımız zaman da üste göre ayarladığını görüyoruz. Ayrıca çizimin normal değerlerine göre de ayarlayabilirsiniz. Ya da yine varsayılan değerde Surface yani yüzey normallerini alabilirsiniz. Ayrıca son olarak Rim Lighting var. Buna da alabilirsiniz. Şimdi tekrardan Surface Normal'ı alıyorum. Evet, bir altta offset değeri var. Varsayılan değer 1 metre. Bu değerle oynadığımız zaman ışığın daha da geriye taşındığını görüyoruz. İsterseniz daha da yakınlaştırabilirsiniz. Tekrardan bir değerini alıyorum. Lambanın şeklini de değiştirebilirsiniz. Örneğin kareye alabilirsiniz. İsterseniz diske alabilirsiniz. Ya da elipse de alabilmeniz mümkündür. Tekrardan varsayılan değerde tutuyorum. Color bölümünden ışığın rengini ayarlayabilirsiniz. Evet, renk değerinin altında power vardır. Yani güç değeri. Burada isterseniz gücü de artırabilirsiniz. Örneğin 50 değerini girdiğimiz zaman hemen ışığın gücünü artırmış olduğumuzu görüyoruz. Burada ayrıca alan ışığını ölçeklendirebilirsiniz. Örneğin buraya 5 değerini girelim. Dikkat ederseniz biraz daha geniş bir hale getirmiş olduğumuzu görüyoruz. Buradaki değerin üzerine sağ tıklayıp Reset All to Default Values'la değerleri sıfırlayabilirsiniz. Bir altta Ray Visibility seçeneği var. Burada da bazı seçenekleri devre dışı bırakabilirsiniz. Örneğin Specular ışığını istemiyorsanız veya Volume ışığını, kamera ışığını da kapatabilirsiniz. Diffuse'u kapattığınız zaman zaten ışığın kaynağını kapatmış olursunuz. Bu seçenekleri de kullanabilmeniz mümkündür. Dilerseniz bu modelin diğer alanlarına da çizim yaparak yeni ışığı çizimlere göre ekleyebilirsiniz. Şimdi bütün çizimleri şöyle bir temizleyelim. Buradaki ışığı da temizleyebiliriz. Sağ tıklayıp delete ile bu silme işlemini gerçekleştirebiliriz. Şöyle bir tepe görünümüne geçelim isterseniz. Burada mesela şöyle bir çizim yapalım. Burada mesela bir tane point light ekleyebilirsiniz. Yine point lambasının da çeşitli seçenekleri mevcuttur. Burada ekseni yine yüzey normallerine göre ayarlamış. İstediğiniz yere taşıyabilirsiniz pekala. Evet, rim lighting de böyle bir sonuç verdi mesela. Stroke normal'a alabilirsiniz veya surface normal'a alabilirsiniz. Yine bir renk belirleyebilirsiniz. Örneğin burada şöyle turuncu bir renk belirleyebiliriz. Yine watt değerini artırabiliriz. Örneğin 100 watt değerini gireriz. Radius'la çapını da büyütebilirsiniz dilerseniz.
Evet, bir de şöyle bir sun ekleyelim. Sonrasında sun ayarlarına bakalım. Burada gücü birazcık düşürebiliriz. Örneğin 4 watt'a düşürebiliriz. İsterseniz açıyı ayarlayabilirsiniz. Yine buradan eksende değişiklikler yapabilirsiniz. Evet, mesela rim lighting'i aldığımız zaman çok daha farklı bir sonuç elde ettiğimizi görüyoruz. Tekrar surface veya stroke normal'a alabilirsiniz. Yine renk değişikliği de yapabilirsiniz. Ayrıca güneşin pozisyon metodu da average'da, yani ortalamada, isterseniz occlusion'a da alabilirsiniz. Şu güneş rengini şöyle sarıya alalım. Daha gerçekçi olması açısından isterseniz. Şöyle saturation değerini birazcık kısalım. Maksimum güneş yüksekliği değerini 60 derecede belirlemiş. Bunu isterseniz değiştirebilirsiniz. Mesela şöyle 15'e getirdiğimiz zaman böyle bir sonucu elde ediyoruz. Sonrasında çeşitli sample ayarları var. Azimuth sample ve elevation sample. Bunları da değiştirerek çeşitlilikler sağlayabilirsiniz. Evet, örneğin azimuth değerini şöyle artıralım. Sonucumuz bu şekilde. Minimum değer 4'te, 4'te de bu şekilde dikkat ederseniz. Tekrardan average aldığınız zaman ışıklandırmanın değiştirildiğini görmekteyiz. Evet, güneş ışığını da şöyle delete'le silebiliriz. Ayrıca spot ışığı da ekleyebilirsiniz. Yine spot ışığının da benzer ayarları mevcut. Bunu isterseniz biraz daha yukarıya taşıyabilirsiniz. Şu şekilde. Örneğin gücünü artırabiliriz. Şöyle 150 watt alırız. Yine çapını genişletebiliriz. Şöyle renk de belirleyebiliriz. Evet, sonucumuz dikkat ederseniz bu şekilde. Yine eksenlerde de değişiklik yaparak çeşitlilikler oluşturabilirsiniz. Bir sonraki ekleyeceğiniz ışık kaynağında da benzer ayarlar olacaktır. Ayarları yeniden değiştirmeniz gerekecektir. Bunu da dikkate almanızı tavsiye ederim. Tekrar spot ışığı seçiliyken bunu silebiliriz. Ayrıca buradaki stroke yani çizimi de şu an için siliyorum. Evet, gelin bir de ışık tüpünü örneklendirelim. Tekrar 7 ile tepe görünümüne geçelim. Burada poligon çizimi alabiliriz. Örneğin burada şöyle bir çizim yapalım. Şöyle 3 boyutlu alanda bir gezinelim. Buraya bir tane light tubes ekleyeceğim. Tıklıyorum. Bakın dikkat ederseniz buradaki çizgiyi rehber alan bir ışık tüpü eklendi. Gelin bu ışık tüpü ayarlarını da şöyle bir değiştirelim. Mesela offset burada sıfırda. İsterseniz bunu birazcık daha şöyle genişletebilirsiniz ya da daha da yakınlaştırabilirsiniz. Yine buradan açı değişiklikleri de yapabilirsiniz. Evet, tüpün şeklinde de çeşitli değişiklikler yapabilirsiniz. Wire radius değeri var. Mesela bunu daha da büyük bir hale getirebilirsiniz ya da çok daha ince bir halde tutabilirsiniz. Yine uzaklığa göre birleştirme değerini artırabilirsiniz. Smooth Shading de yumuşak gölgelendirme yapar. Bunu kaldırdığınız zaman yumuşak gölgelendirme yapmaz. Evet, burada Yol Subdivision değeri var. Bunları da değiştirebilirsiniz. Şöyle bir bakalım en yüksek değer nasıl?
Bakın şu anda kısıldı zannedersem. Hayır. Çözünürlüğü birazcık artırıyor olabilir. Örneğin yüzeyde de birazcık çözünürlüğü artırarak ışığın dağılım şeklini değiştirebilirsiniz. Ayrıca yine ışığın rengini de değiştirebilirsiniz. Emit value yani ışık yayma değerini de artırabilirsiniz. Örneğin 10'a getirdiğimiz zaman ışığı çok daha şiddetli bir şekilde yayacaktır. Şöyle isterseniz tepe görünümüne tekrardan geçiş yapalım. Bir tane daha poligon çizimi yapalım. Bu sefer buraya yapalım çizimi ve tekrardan light tubes ekleyelim. Bakın bu kez arka tarafa da bu ışık tüpünü eklemiş olduk. İsterseniz ışık tüpünü sağ taraftan seçip bunu Z ekseninde yukarıya taşıyabilirsiniz. Bunu yine Z ekseninde de döndürebilirsiniz. Farklı yerlere taşıyabilirsiniz. Hatta bununla ilgili animasyonlar da oluşturabilirsiniz. Şimdi burada taşıma yapmış olduğumuz için ışık ayarlarını yapamayız. İsterseniz bunu bir silelim. Tekrardan Light Tubes ekleyelim. Bu ışığı da oluşturduktan sonra rengi değiştirirsiniz ve sonrasında istediğiniz alana taşıyabilirsiniz. Bunu şöyle yukarıya doğru taşıyalım. Evet, burada zannedersem fazladan oluşturulmuş. Bunu silebiliriz. Şu diğer taraftakini seçip bunu da yukarıya taşıyabilirsiniz. Tabii ki yine renk değiştirmek isterseniz materyal özelliklerinden renk değişikliği yapabilirsiniz. İsterseniz gücü de daha da artırabilirsiniz. Evet, son olarak Mesh Hull'u da bir örneklendirelim. Yine Surface'ı seçtim. Buradan poligonu alıyorum. Şöyle ön görünüme geçelim. Evet, gerçi burada freehand'le de çizim yapabiliriz. Örneğin şuradan bir çizim belirleyelim. Bir bakalım bu alanda. Evet, gayet güzel. Ayrıca bir de Mesh Hull ekleyelim. Yine dikkat ederseniz ışık yayan bir mesh nesnesini buradaki çizginin normallerine göre eklemiş olduk. Buradan yine çeşitli değişiklikler yapabilirsiniz. Evet, offset değerini değiştirebilirsiniz. Örneğin daha geriye alabilirsiniz. Örneğin Surface Normal değil de Stroke Normal'ı alabilirsiniz. Bu kez tepeye alacaktır. Çünkü buradaki çizginin normalleri yukarıya doğrudur büyük ihtimalle. O nedenle mesh'i de buna göre uyumlu hale getirdi. X eksenine alalım. Bakın çok daha farklı bir yere taşıdığını ve nesneyi küçülttüğünü görüyoruz. Evet, Rim Lighting'e bakalım. Ve bir de Surface Normal var. Evet, ayrıca düzleştirme seçeneği var. Bunu şöyle bir kaldıralım. Burada Stroke Normal'ı alalım. Evet, dikkat ederseniz bunu Tam olarak düz bir hale getiriyor flatten'ı kaldırdığımız zaman. Yine ışık yayılma değerini de artırabilirsiniz. Şöyle 10'u alalım. Evet, sonucumuz bu şekilde. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Sizler de diğer rehber seçeneklerini ve çizim araçlarını kullanarak ışık kaynaklarınızı çizgilere göre ekleyebilirsiniz. Sonraki Blender eklentileri derslerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın.